Herkese merhabalar, ben Timur ve bugün sizinle öncelikle bana Moskova'dan bir tane küp geldi. O da GAN üç yüz elli altı i carry. Şimdi bu küpü açalım bir şekilde. Burada şimdi bir e, nasıl söyleyeyim? Siz anladınız yani, şunu açmamız gerek bir şekilde. Şimdi makas var. Kesiyoruz. Şimdi açıldı. Her şeyi buna kaldıralım. Ee, açıyoruz. Hmm. İyice görünüyor. Açtık küpü. Şimdi burada kart var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane kart. Burada küp. Ama önce aksesuar kutusuna bakalım. Şimdi açıyoruz. Heh, açıldı. Şimdi bakalım. Bakalım da bakalım. Şimdi burada bag var. Dört tane. Dört tane şey var. Neydi ya ismi? Dört tane paket ama bir tanesi gördüğünüz gibi boş. Burada şimdi çiviler var. Ee, springler var. Ha, e, springler bunlar. Sonra burada bag var ve algoritmalar var. Başka bir şey de yok. Küp. Küpü açıyoruz. Hı. Küp. Sonra şunu açıyoruz. Heh. Heh. Şimdi böyle bir küp. Çok güzel dönüyor. Şimdi blink oluyor. Blink. Görüyor musunuz? İçinde. Görmüşsünüzdür. Ee, böyle, böyle bir şeydi işte. Çok kısaydı bu video. Ee, ama bir, birkaç gün sonra e, bundan nasıl solve yaptığım çıkacak. Şimdi bunu deneyeceğim ve nasıl ol, nasıl olduğuna birkaç gün sonra bakacağız. Görüşürüz.